Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok değişik bir içerik ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bir tane like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Like'larınız benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu video için bayağı bir uğraştım. 5 tane karakter seçeceğim ve onlardan her eksi yediğim kadarıyla kupa sayısına göre artı 5 kilo ekleyeceğim. Zaten video içinde de anlarsınız. Hadi hemen karakterlerimize geçelim. Evet, ilk karakterimiz Meg'i seçtim. Meg'i oynamayı gerçekten çok seviyorum. Hemen şöyle hepsinde de solo oynayacağım arkadaşlar. Şöyle güzel Mortis takım olmak istiyor ama ne kadar az kupa yersem o kadar iyi. Çünkü her kupa eksi yediğimde 5 kilo daha ekleyeceğim. Şöyle söyleyeyim, 10 tane eksi yersem 50 kilo kaldıracağım arkadaşlar. Ne kadar az kupa düşersem gayet çok güzel olur. Şurada Bonnie var, biraz sıkıntı çıkartabilir. Umarım şunu alırım. Canım da az kaldı. Şöyle 7 kişi var zaten haritada görüyorsunuz. Hemen şöyle bir Bonnie atlıyor, bayağı bir sıkıntı. Şöyle hemen bir bakalım kaç kupa yedik. Gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle 2 kupa yemişiz zaten. 10 kilo buradan geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci maçımıza geçmek istedim. Edgar oynamak istiyorum arkadaşlar. Edgar oynaması bayağı bir zevkli. Şöyle zaten şurada da bir kit var. O da biraz sıkıntı. Hemen şöyle bir atlamak istedim. Gayet güzel. Sıkıntı yok. Kit kaçtı. Şurada da Stu var. Onu alırım diye düşünüyorum. Şöyle hemen bir aksesuar basayım. Ultim de olsun. Gayet çok güzel bir iş yapabilir. Tamamdır. Şöyle hemen bir Stu'yu aldım. Piper'ı biraz zorlayacak gibi. Ondan kaçmam <laughs> lazım, yoksa bayağı bir eksi yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz öldürdü ama yapacak hiçbir şey yok. Bakalım kaç kupa yemişim. Çok merak ediyorum. Şöyle bir kupa gitmiş. 5 kilo da buradan ekleyeceğim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle üçüncü maçımıza geldim. Hemen Kit oynamak istiyorum. Kit'i de çok seviyorum. Oynaması bayağı bir zevkli ama bayağı bir nerf yedi arkadaşlar. Eskiden biliyorsunuz bayağı bir güçlüydü. Şu an o kadar güçlü değil. Şurada büyük ihtimal adam vardır diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Güzel Darryl varmış. Umarım alırım ve alamayacağım gibi bayağı bir sıkıntı olsun arkadaşlar. Bakalım şuradan da kaç kupa yiyeceğim, çok merak ediyorum. Şöyle 8 kupa bayağı bir sıkıntı. 40 kilo geliyor buradan. Şöyle kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Dördüncü maça geçtim. Frank oynayacağım. Frank'ı da bayağı bir çok seviyorum. Gayet güzel bir güçlü bir karakter. Hemen şu yükü almam lazım. Bayağı bir güçleneceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Yukarıda zaten Jessie var. Bir tane aksesuar olduğu için pek fazla sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şöyle şurada Colt vardı. Bayağı bir sıkıştırdı arkadaşlar. Muhtemelen beni alır diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir aksesuar bastım ama yapacak hiçbir şey yok. Eksi 2 kupa yedim. 10 kilo da buradan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle son maçımıza geçeceğim. 1020 kupa Poco yapmıştım. En yüksek kupalı karakterimle oynayacağım. Hemen şöyle bir maç açılsın, geliyorum. Şöyle hemen bir şuradan yükü almak istiyorum. Altta da zaten Mortis var. Herhalde bir 7-8 vuruş atacağız şunu kırmak için. Bayağı bir sıkıntı. Şöyle güzel Mortis de geldi. Yukarıda Burak var, sıkıntı yok.
Şöyle hemen bir emojimizi atalım. Güzel Mortis takım olmak istiyor. <laughs> Bayağı bir dönüyor etrafında. Videoda internette bir şey olduğu için gayet sıkıntı. Hemen şöyle zaten bir oyundan gir çık yapmak istiyorum. Görüyorsunuz yürüyemiyorum. Hemen şöyle bir pin atmak istiyorum. O da olmuyor herhalde. Bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Şöyle zaten 1020 kupayla başlamıştım. Bu şöyle görüyorsunuz 1020 kupadan 1015 kupaya düşmüşüm. Buradan da bir 25 kilo geliyor arkadaşlar. 5 kupa yediğim için sıkıntı yok. Hemen zaten şimdi beraber geçelim diğer videomuza. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Plakaları taktım. Tam tamına 90 kilo var. İlk defa böyle bir heyecan yaşıyorum. Normalde biliyorsunuz Brawl Stars çekiyorum. Hem de fitness yaptığım için bunu çekmek istedim. Şöyle zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tarafta 5, bir tarafta 5 plaka var. Gayet zor olacak. 90 kilo kaldıracağım. Bakalım yapabilecek miyim? Hemen şöyle isterseniz bir deneyelim, ısınalım. Şöyle söyleyeyim. Güvenlik önlemlerini aldım. Bir dizime koruyucu taktım. Bir de ellerde de koruyucu var. O yüzden hiçbir sıkıntı olmasın. Ama fitness yaptığım için sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Şimdi şöyle hemen bir tutuşa başlayalım. Hemen şöyle bir tutmak istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Dizlerimi biraz kıracağım. Deadlift atacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir kaldırıyorum. Şöyle görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, şöyle güzel, zaten 90 kilo da benim için kolay yani. Evet arkadaşlar, video kapanışını böyle yapmak istedim. İlk defa böyle bir şey deniyorum. Değişik oldu. Bu video eğer 30-40 like gelirse part 2'de yaparım. Farklı hareket de olabilir. Siz belirleyebilirsiniz zaten. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.